Merhabalar, e, ismim Anar Bayramlı, İstanbul Teknik İnşaat Şirketi'nde e, projelendirme yöneticisi olarak çalışıyorum. Öncelikle değerli hocalarım, değerli oturum başkanlarım ve değerli meslektaşlarım hoş geldiniz. E, sizlere karayolu genişlemesi kapsamında e, kırk metre yüksekliğinde geogrid donatılı toprak e, şev tasarımı e, konulu bildirimin e, sunumunu yapmaya çalışacağım. E, proje lokasyonu Bursa Orhaneli ayrımı Keles yolunda e, mevcut yolun e, kalitesinin artırılması ve e, karayolu genişlemesi e, kapsamında işte böyle bir oluşan talep doğrultusunda bir proje çalışması e, yapma gereği duyduk. Burada trafik taleplerinin karşılanamaması sebebiyle e, yol genişleme e, çalışması planlandı. E, buradaki e, önemli durumlardan biri yolun e, kapatılmadan operasyonel kalması gerekiyordu ve mevcut yol devam ederken e, burada yol genişletme çalışması yapmamız gerekiyordu. E, burada çeşitli çözüm alternatifleri üzerinde çalışmalar yaptık. E, burada da e, şekilde gördüğünüz gibi mevcut yol aktif olarak devam ettiği durumda genişlenen yolla birlikte e, farklı geometrilerde çalışmalar yaptık. Fakat e, burada e, doksan derece ve yetmiş derece duvar çalışmalarının geometrisini oturttuğumuzda e, mevcut yolun içine kadar donatıların yerleşeceği ve kazının e, mevcut yolun altına kadar yapılması gereği doğdu. Daha farklı çalışmalar da tamamladık. Belki hani burada duvarı e, öne alabilirdik. Öne aldığımız durumda da e, arazi çok apik olduğu için e, bu sefer duvar yüksekliğimiz artacak ve e, donatı e, oran, donatı boyu daha da artacaktı. Bu durumda mevcut yolun içine yine kazı yapmamız gerektiği doğacaktı. Biz de burada alternatif olarak daha düşük e, donatı boyu kullanabilmek için burada e, yetmiş dereceden e, daha düşük açılarda Federal Highway'e göre işte donatılı toprak şev e, olabilir diye düşünüp öyle bir çalışma yaptık. Yaptığımız çalışmada da işte mevcut yolun içine e, girmeden burada e, yol genişlemesini yapabilecektik. Burada e, çalıştığımız kesite ait bir görüntü var. Burada ikinci bir durumda e, yolun altında bulunan mevcut bir taş duvar vardı ve e, arazi çok dik olduğu için mevcut taş duvara da burada e, dokunmadan e, imalatımızı yapmamız gerekiyordu. Burada altmış derece ön yüzlü, işte yetmiş beş metre tül hattında olan e, bu e, projede yaklaşık yüksekliğimiz azami olarak kırk nokta sekiz metreydi.
Burada yol üzerinde üç adet sondaj yapılmıştı. Sondajlarda bir buçuk metre kalınlığında dolgu, az kumlu kil ve çakıl birimlerinin ardından ayrışmış zayıf dayanımlı şist birimi gözlenmişti ve bizim buradaki şef, e, şevlerimiz bu ayrışmış kaya birimine oturtulacaktı. Burada GeoŞev sistem detaylarından hızlıca bir bahsedeceğim. Bizim buradaki mevcuttaki duvarımızın maksimum yüksekliğine ait üç boyutlu bir görsel yer alıyor. Burada e, ön yüz çelik hasırla e, yapılıp kancalarla sabitlenerek altmış derece ön yüz açısı sağlanmıştır. Daha sonra e, tesviye yüzey oluşturulduktan sonra tabanda ilk sıra geogridi serip e, gerdirerek U demirlerle sıkıştırıp yirmi santimde bir e, dolgu serilip sıkıştırılarak kırk santimde bir bohça yapılmıştır. Burada düşey donatı aralığımız kırk santimdi. Daha sonra imalat bu şekilde yol üst kotuna kadar devam edecekti. Burada dolgu malzemesi olarak iyi derecelenmiş çakıl kullanılmıştır. Donatının işte kopma, sıyrılma, taşıma kapasitesi vesaire birçok şeylerini, kontrolünü sağladıktan sonra tasarımımızı tamamladık. E, tasarımda stabilite analizleri kontrolü yaptığımızda maksimum kesitimize göre e, yaptığımız e, analiz, limit denge yöntemine göre yaptığımız analizlerde stabilite, e, şef stabilite analizlerinde güvenlik kriterlerini sağladığımızı gördük ve e, duvarın içinden geçen bir kayma kamasını şu an zaten görüyoruz statik ve dinamik durum için. Dinamik durum içinde analizlerimiz yine AFAD'dan aldığımız eşdeğer deprem katsayılarına göre tamamladık. Farklı farklı burada analizlerle de yine e, diğer yüksekliklere ait de şef stabilite analizlerini burada tamamladık. Burada imalat başlamadan önce yapılan kazıya ait e, görselleri görmektesiniz. Arazinin zaten çok dik olduğu da resimlerden gözüküyor. Burada mevcut yol devam ederken burada imalat devam etti. Burada soldaki resimde imalatın başlangıcına ait bir resmimiz var. Sağda da imalatın devam ettiği ve arkada bulunan e, baraja da yakın olduğumuz için çok fazla oraya yaklaşmadan burada e, dar bir alanda imalatı yapmaya çalıştık. Burada soldaki resimde ilk palyeye gelmeden önce e, imalatın e, ilk kısmı, sağ taraftaki kısımda da ikinci palyenin tamamlandığı ve artık duvarın e, şey şevin tamamlandığı kısma doğru giderken burada üstte de yolun mevcut e, olarak e, hiçbir problem olmadan normal yolun kendi akışında devam ettiğini de görüyoruz.
Tamam, bitiriyorum. E, bu da tamamladığımız hali şu anda hani bu halde devam ediyor. dört yıldır yaklaşık e, imalatımız tamamlandı. Burada kırk metrelik yükseklikte yaklaşık mevcut yol devam ederken e, yol genişleme çalışması Geoşev'le tamamlanmış oldu. Burada e, drenaj önlemlerini e, geo, şey, Geoşev tabanında ya ilk imalat başlarken e, drenaj boruları yerleştirildi ve arkadaki kazı ile e, doğal arazi arasında yerleştirilen drenaj mıcırları sayesinde yüzey e, sular içeri girmeden, doğal arazi suları içeri girmeden drenaj borularıyla duvar ön yüzünden tahliyesi sağlandı. E, burada şekilde de görüldüğü gibi e, dört metre ve üç metre olan palyelerimizde e, V beton hendekle V kanal yapıldı ve yağmur suları e, burada toplanarak duvar yüzeyinden uzaklaştırıldı. Burada e, dik bir e, şey olduğu için, e, arazi olduğu için burada kazı İKSA e, yöntemine e, başvurmadan aslında hani daha kolay bir şekilde imalat kolaylığı bize sağlamış oldu. Hani hem imalat kolaylığı olarak ve, ve de e, süre olarak da imalat hızı olarak e, burada diğer e, alternatif çözümlere göre bize imalat kolaylığı sağladı ve doğa ve e, doğa ile uyumu açısından da yani görsel olarak da bize güzel bir e, yapı sunmuş oldu. Söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.